Alper Bey, Turkchem Fuarı bu yıl onuncu kez İstanbul Fuar Merkezi'nde kimya sektörünü bir araya getirdi. Sizler de Kimya Teknoloji Merkezi olarak yerinizi aldınız. Neler söylemek istersiniz? Kimya Teknoloji Merkezi fuarda neler yapıyor?
Kimya Teknoloji Merkezi İstanbul Kimyevi Maddeler ve İhracatçılar Birliği'nin kurduğu bir test, analiz, sertifikasyon ve Ar-Ge merkezi. Merkezimizin amacı ihracatımızı arttırmak. Bunu hem nicel hem nitel olarak yapmak. Yani hem miktar olarak arttırmak hem de ihraç ettiğimiz ürünlerin katma değerini arttırarak ihracatımızı arttırmayı amaçlıyoruz. Merkezimizin kurulma amaclarından bir diğeri de ihracatçıların ülkemizde ulaşamadığı test analizleri Türkiye içerisinde yapmak. Hem ihracatçıların yurt dışına numune gönderip zaman kaybetmesini hem de döviz çıkışını engellemek. Bildiğiniz gibi ihracatçılar ihracat sırasında müşterilerinin ya da ihracat yapılan ülkelerin istediği test ve analizleri yaptırmak zorunda kalıyorlar. Merkezimizde de bu test analizleri yaparak ihracatçılarımıza hem hız kazandırmak hem de maliyetlerini düşürmeyi amaçlıyoruz. Bununla birlikte ihracatçılarımızın ihtiyaç duyduğu sektörel bazda sertifikaları da merkezimizde vererek ürünlerinin hem ihracat yapılan pazarlarda daha değerli hale gelmesini hem de bu ihracatları yaparken zaman kayıplarını ve para kayıplarını engellemeyi amaçlıyoruz.
Peki fuarı nasıl değerlendirirsiniz? Sizin için nasıl geçiyor? Beklentileriniz neler?
Bu fuar aslında Türkiye'de kimya sektöründe yapılan en büyük fuarlardan biri. Uzun yıllardır ben de takip ettiğim bir fuar. Kimya sektörünü bir araya getiren, farklı firmaları bir araya getiren bir fuar. Tabii biz bir test analiz merkezi olduğumuz için burada hem müşterilerimizi, hem üretici firmaları, ihracatçı firmaları, hem de laboratuvar cihazları ve test ekipmanları yapan ve satan firmaları bir arada olması bizim için bir avantaj oluyor. Burada hem müşterilerimizle hem tedarikçilerimizle bir araya geldiğimiz bir fuar bizim için.